Havelsan İstanbul'la Ata Grubu arasında oynanan son 16 mücadelesi oldukça çekişmeliydi aslında. İlk yarısı ve ikinci yarısında da Havelsan takımı maçı bırakmadı ve sizi hep takip etmeye çalıştı Mert. Ama günün sonunda maçı kazanan taraf ve turu geçen taraf siz oldunuz. Görüşlerini alabilir miyim?
Kolay gibi görünen aslında zor bir maç oldu. İlk yarı iyi başladık ama Havelsan'ın dirençli savunması, orta sahamızın azalmasıyla beraber 2-2 yakaladılar. Ortaları boşalttık ama sonradan toparladığımızı düşünüyorum. Beklenenin biraz altında performans sergilediğimizi düşünüyorum ama hafta içi iyi çalıştık. Karşılığını aldık. Maç maç gidiyoruz. Maçın başı, yani sezonun başından beri dediğimiz gibi. Umarım bu şekilde devam ederiz. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Şimdi tabii haftalık olarak grup maçları, altın elemeler her hafta sonunda yoğun olduğu bir dönem dedik. Şimdi biraz bayram arası herhalde takıma iyi gelecek sanki.
Evet, biraz öyle gibi. Bayramı atlatıp az yemek yiyip çok kilo almadan dönüp rakibimizi bekleyeceğiz. Ona hazırlanacağız. Devam etmeye çalışacağız.
Peki, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size Mert. Ata grubundan Mert'in görüşlerini aldık. Aslında onun da söylediği gibi yani Havelsan takımı iki oyunda da farklı semboller çizdi. Ama günün sonunda kazanmayı başaran ve turu geçen taraf olmayı başardı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bir sonraki mücadelenin yine röportajında sizlerle birlikte olacağız.